Arkadaşlar bugün Faymonville'deyiz. Faymonville, Liège'de bulunan bir Türk şehri. Ama Türk değil dediğime bakmayın. Kendileri aslen Türk değil. Sadece güzel bir hikaye ile buradaki çevredekiler onlara Türk diyorlar. Ama burada bir Türk bey yaşamıyor. Şu anda belediyenin önündeyiz. Bu belediyede eskiden vitraylar vardı. İki sene öncesinden değiştirmişler. Gördüğünüz gibi küçük bir köy ama folkloru bize dayanıyor. İsterseniz gelin buraları biraz beraber gezelim. Belediyenin bir özelliği ise bu gördüğünüz anıt. Bu anıt İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz buralarda bombalar falan vardı ve çocuklar oynadıklarında maalesef bir iki ölü olduğu için Brüksel şehrinde köyler, gördüğünüz gibi dört sancak var burada, dört köy buradaki çocukları alıp orada yaşamalarını sağlamışlar ki buradaki bombalar falan temizlensin diye. Burada gördüğünüz gibi bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz yetmiş. Ortada da Faymonville'in sancağı.